Bence bu hal hal değil. Yani bir soğan için. Muhteşem.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Hello, herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İpek Şef bugün gene mutfaktadır. Tamam, İpek Şef demeyi bırakıram. Çünkü gerçek şefler, yani onlara hakaret olur öz özüme şef demek. O yüzden öz özüme şef demeyeceğim. Gene mutfaktayıq. Gene ses biraz ekoludur. Mikrofon taktım ama inşallah işe yarar. E, bugün sizinle bir yerde dolma yapacağız. <laughs> Bir evvelki videolarımda da zaten biryani yapmıştık. Gene biryaninin düzgünce yapılışı zaten e, şeyde var idi. Nerede onun adı? Kanalımda var idi. Dolmanın da düzgünce yapılışı kanalımda var. E, Biryaniyi ilk defa yapmıştım ve çok başarılı olmuştu. Gerçekten arkadaşım da çok beğendi, ablam da, yeğenim de çok beğendi. Şimdi dolma yapmaya kalkışacağım. yirmi dört senelik hayatımda ilk kere de dolma yapıram. Milyon kez dolma yapılışını gördüm ama hiç yapmadığım için şu an biraz stresliyim açıkçası. Burada feda etmek için üç tane kabağım, üç tane soğanım, iki tane badıncanım ve dört tane biberim var. Pirinçlerimi ıslattım, ögüme iki tane kab aldım, doğrama tahtamı aldım, mədənüsü mənsədədir. Ee, indi birazdan kıymalarımı da kavuracağım. Baharatlarımız bilirsiniz var. Ha, bu arada annemin yaptığı düzgün e, dolmayı görmek istirseniz eğer hemen buraya sizin için link bırakıram. Aynı zamanda videonun açıklama kısmına da bırakıram sizin için linki. Oradan tıklayıp gerçekten dolma necə yapılır izleyebilirsiniz. Annem dolmanın dibine kaburga koymuştu ama ben bari bu yemekleri harcamayayım diyerekten dolmanın altına hiçbir şey koymayacağım. Sadece bu solid, sert maddelerimiz var <laughs> yemeği pişirmek. Şimdi mev falan hiçbiriyle de uğraşmam yani. Şimdi bunları oymağa geçeceğiz. Biraz korkuram. Geçebiliriz bence. İnşallah. Başlayalım. Burada küçük kameram da benimlendi. O da nasıl güzel doğrayacağımı, nasıl güzel oyacağımı gösterecekti size. Mənə bir şey deməyin olur mu? Şimdi ben gerçekten güzel yemek yaparım. Bakın gerçekten. Bu bizim çöp kabımız olsun. Gerçekten güzel yemek yaparım. Ama e, burayı sanırım kesmirəm. Yok, kəsirəm müəyyən. Ama e, <laughs> nədir onun adı? E, bu tarz yemekleri yaparken insan biraz gerilir. Çünkü güzel olması gerekir. Keza gerek biryani, gerek bu. E, bunun kabuğunu böyle böyle soyurduk acaba. Annem etti.
Neyse hafif şöyle şöyle yapalım. Ara ara. Bence yapmadı. Evet, şimdi oymaya başlayacağım. Ama ilk önce bunları bir, iki. İlk önce bunları bir üçe bölüm. Ondan sonra böldükten sonra oyum özlerini. Bir, iki. Ya Allah. <laughs> Bu hal haldayı. Annem ne etti? Soktu, çevirdi. Hadi bakalım. <laughs> Ee, oldu ama bayağı kalın oldu. Bunları birazcık daha şey yap, yapmam lazım. Bunu buraya koyalım. Biraz daha e, adam akıllı oymam lazım. Ya Allah. Yeteri kadar bıçağı derine sokmamışım çünkü. Oldu. Biraz hala hala kalındı ama bence ilk yapış için gayet gayet iyiydi bence. Tamam. Bir. Bunlar çok kalın hele. Hele asıl hafle burada. Ə, geri de kesmişəm. <laughs> Arkadaşlar izle siz məni. Nişi demədiniz burası dəlindi. Mən də böyle oyuram özünü. Tamam, önemli değil. Yamuk olup ama gene. Ee... Bir çaresi tapılı illaki. Dıt dırı dı dı dıt. En iyisinin sonuncu olması demek ki üç tane kabağı feda etmem gerekirmiş. Hiç önemli değil. Bulamaca dönse de yarıq. Sonuçta dolma dolmadı. İndi badıncanlara geçelim. Evet patlıcan kardeşlerim, lütfen siz beni burada şeye uğratmayın. Sabır.
Muhteşem. Ama bunu sen de birazcık delmişim galiba. Önemli değil ama sen çok güzel oymuşam. Oley. Tamam. Badıncan ve kabak bitti. Başka hiçbir şeyi oymayacağım artık. Sırada biberlerimiz var. Biberleri ne yapırdık? Biberleri yarım kesirdik, içini boşaltırdık. Hadi bakalım. İlk biberimiz başarılıdır. Bunu <laughs> burasını kesirdik. <laughs> Koparttım artık. İkinci biber. Şimdi geldik öbür zorlu e, noktasına yemeğin. Soğanlar. Evdeki soğanları değerlendirmek istedim ama bendeki soğanlar dolma yapmağa uygun olmayan soğanlardı. Böyle topuzdular. Dolma yapmağa uygun soğanlar böyle ince uzun olur. Hatta düzgünce böyle siz anladınız. Zaten bilmirseniz e, annemin videosunu izleyin ama bilirseniz de ne dediğimi anladınız. Bir. Hadi bakalım. Annem ne etti? Evvelen bu başını bir aldı. Sonra bunu da aldı. Sonra yarıma kadar kesti. Ondan sonra böyle mi sıktı? Böyle sıktı. Ah gözüm. <laughs> Hmm. Bu neden katman katman çıkmıyor acaba? Çok güzel. Rümelim ahırı. Afiyet. Herkese afiyet. Bari şeyin içine doğru yağın özün. İç, iç yerine kullanağın özün. Bence bu hal hal değil. Yani bir soğan için. Muhteşem.
Evet, tazelenmiş bir mikyajdan <laughs> yemeğimize devam ediyoruz.
Hazır makyaj temizleme arası vermişken kabımızı da temizledik. Kabımızı da temizledik, yanımıza aldık. İndi içleri doğrayacağım. İçleri doğrarken de kazanımda kıymamı kavuracağım. Hatta ondan sonra hepsini bir araya getiririm. Ondan sonra da doldurma işlemine geçerim. İndi gidelim güzelce kıymamızı kazanımızda biraz böyle pişirmeye bırakalım. Ondan sonra da bunları güzel güzel kıt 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 keserim.
Patlıcanlarımızın içi. Kıymamız da pişti. Yan tarafa biraz soğumağa aldım özünü. İndi içlərimi doğrayacağım, baharatları. Ondan sonra kıymayı pirinçten katıştıracağım. Ondan sonra doldurmaya geçeceğiz. Evet, indi karışımımızın içine işte bu e, badıncanın kabağın, işte soğanın içini doğradım, maydanoz koydum, birazcık sarımsak koydum. İndi kıymamızı bunun içine koyacağım. Ondan sonra pirincimizi koyacağım üstüne. Sonra salça, yağ, baharatlar, birazcık suda eritilmiş limon tuzu, tuz. Hadi bakalım. Yavaş yavaş toparlandı ve akşam olur. Tabii ki gene yemek. Hmm, yapacak bir şey yok. İlk seferde ondan sonra hemen hızlı hızlı doldurağın özün, hatta pişməyə bırakağın özün. Ben dolmayı bol baharatlı, bol salçalı, bol tuzlu ve bol e, turş, ekşili severim. Onun için bunların hepsini karıştıracağım. Ondan sonra tadına bakacağım necə olup. Belki birazcık daha baharat, tuz ekleyebilir. E, kaşıktan da elimle karıştıracağım. Hiç uğraşamam şimdi, biraz dokusuna, mokusuna, yağına, mağına bakın. Atlayağın içine. Mənə salçası biraz az göründü. Onun için birazcık daha salça koyacağım içine. Birazcık daha da e, yağdan bir yerde. İndi doldurma kısmına geçebiliriz. E, geç kalmadan hemen doldurağın. Bura düzəğin doldurdukça. Bunları birbirinin içine geçirtməyimiz gerekirdi. Çok sıkıştırırsam birbirlerinin içine girirler. Hadi bakalım. Biraz fazla dolma içi ettim müəyyən. Ben bunları birbirinin içine necə geçireceğim ki? Geçmiyor vallahi, çok kaldı. E, bunları necə kapatacağım indi mən? Bunların ağızlarını. Bazılarının altında delmiştik ya, onlara ne olacaktı indi? Ve ben aşırı derecede fazla iç hazırlamışam. Yani acaba kalanları dik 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 koyayım, üstüne de kap koyayım. <laughs> Mesela bunu e... <laughs> Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Of. Hiç biryani kadar başarılı olacağını düşünmürəm ben bu yemeğin gerçekten. Çünkü ı yani. Hep içindekiler çıxacaq ki indi bunlar pişəndə ve bir ton pirincim var hələ.
İpek, İpek. Bunlar geri hep bir sıra olaydılar. Bunlar hep pişende açılacak eminim. Ve bu kadar içim kaldı. Yani neyse indi bunu ayrı pişiririm de bunu da ayrı pişireceğim. Bəs məncə ikisinin arasında hiçbir fark olmayacaktı. Tövbe estağfurullah.
Evet, kazanın içinde belə görünürlər. İndi bir kap koyacağım üstüne. Kap koyduktan <laughs> sonra suyu koyacağım. Bir yarım saat kaynatacağım. İnşallah pişer. Ee, burada yedi aileyi tok edecek kadar pirinç var. <laughs> Bunu da ayrı pişireceğim. Baxağın, xeyirli ol inşallah. Suyunu koydum. Çok koydum suyunu da gene. Bravo mənə. Ee, pişirir. Pişəndə görüşəcəyik. Bye. <laughs> Yine muhteşem açım. İndi anlamadığım bir şey, evde yalnız olan arvadlar dolmanın suyunu necə boşaldırsınız? Mesela indi mənim arkadaşım olmasaydı mən bu suyu boşalta bilmeyecektim. Gel arkadaşım.
Belki suyunu çekiyordur.
Olur mu canım? Suyunu boşaltırsan öyle su çekmez.
Ha, ne bileyim.
Tamam, ben, ben fazla koydum evet ama bu kadar da yani değil. Şimdi ne diyeceğim? Sen Allah taba, e, kaşıkla bu tabağı tutacaksın, ittireceksin böyle.
Ka- tabağı alacağız mı?
Hayır, almayacaksın. Şöyle ittir ki düşmesin içindekiler, anladın mı?
Ha, anladım.
Hı.
Elini yakma.
Ya Allah.
Ay, korktum ya. Biraz şöyle çekelim.
Hayır, ortadan ittir tabağı. Heh. Ee, ben buradan rezil olmuş kabaklar görürüm. <laughs>
Pişmiş mi sence?
Pişmiş gibi. Bunu necə çevireceğiz şimdi?
Bunun altında tavuk var mı? E çevirme o zaman.
Böyle şeyle mi alalım?
Hı.
Tamam. Yallah alalım. Bu arada e, öbürüne de sada pirince de fazla su koymuşum. Niye ikisine de bu kadar fazla su koydum bilmiyorum. O da lapa oldu. Tam yumurtaya benziyor. <laughs> Ama ikisinin de tadının muhteşem olduğuna eminim. Ee, hiçbir sorun değil bunun lapa olması. Sonuçta biz yiyeceğiz. Misafir için yapmadık. Şimdi yoğurt üstüne bir güzel koyarıq, yeriz. İpekçim, senin reaksiyonunu görmek isterik.
Çekme beni ama sadece sesimi çek lütfen.
Geri üzüvü de çekim.
Yok, çekme.
Ya şöyle yaparsak?
Yapmam yapmam.
Çok güzel olmuş.
<laughs>
Tamam, sənə güvənirəm. Hadi yemeği koyalım.
Tamam canım.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Lan.
Nasıl?
Tadı çok iyi.
Düzgünce doldurabilseydik özünü çok daha iyi olacağına eminiydim. Eminim yani.
Eline sağlık canım, çok beğendim ben.
Afiyet bal şeker olsun. Bu arada gerçekten beğendi, oyun etmiyor.
Ben ne zaman oyun ettim ya?
Videonun başında da dediğim gibi, eğer dolmanın düzgün yapılışını izlemek istiyorsanız buraya da linkini bırakırım. <laughs> Aşağıya da linkini bırakırım. Annemin yaptığını izleyebilirsiniz. Ama bence ilk defa yaptığım bir dolmaya göre çok başarılıdır.
Çok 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 başarılı.
Eğer mev olsaydı mev böyle üstlerini aralarını bir yerlerini sıkıştırırdım, açılmazdılar.
Ne olsaydı?
Mev şey yaprak. Sarma yani.
Ha. Evet.
Hı. Ama böyle de çok güzeldi. Ee, benim acemiliklerimi yapmayarak siz tekrardan bunu deneyebilirsiniz, hiç dolma yapmayanlar. Gerçekten çok güzel olur. Afiyetiniz olsun. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve hala abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. Döküp dursan.
Şaşırdık mı?
<laughs> Bye.